Kaş'ın Üzümlü Mahallesi'nde Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından coğrafi işaretle tescillenen Margaz üzümünün hasadı sürüyor. Likyalılardan bu yana yetiştirilen Margaz üzümü, kalın kabuğu, kendine özgü aroması ve uzun raf ömrüyle dikkat çekiyor. Yaklaşık yüz elli dönüm alanda özenle toplanan üzümler kasalara yerleştirilerek satışa sunuluyor.
Margaz üzerine kökeni antik çağdan gelmektedir. Margazi olarak ismini de önceden Üzümlü'nün ismi Margaz'dı ama şimdi Üzümlü olarak değiştirildi. Bu ise bize Likyalılardan, atalarımızdan kalan bir miras ve bu üzümün kökünden de Rodos Adası'nda ve Mi-, Rodos Adası'nda mevcutu bulunmaktadır. Bu üç çeşit üzüm, e, yetiştirilmektedir burada. Sofralık, pekmezlik ve sanayi üretiminde de kullanılmaktadır.
iki bin yirmi iki yılında Tekirdağ Üniversitesi'nin yaptığı bilimsel çalışmalarla tescil süreci tamamlanan üzüm, üreticinin de yüzünü güldürdü.
Kendi halinde kimyasal yoktur. Tabanına bir tane kimyasal atmam, sadece hayvan gübreleri ve benim burada iki yüz tane tavuğum var. Ve koyunum, keçimin samralarıyla burayı patozlarım.